Merhabalar herkese. Yine sizlerden gelen bir soruya yanıt vermek istedim. E, H S S operasyonunda takım yolunu nasıl dışarıya doğru uzatırız? Buna bir bakmak istiyorum bu parça üzerinde. Basit bir yüzey, bir açısal işleme var burada. Operasyonumuz ise eğriye paralel. Bunu yeniden anlatmayacağım. Bildiğimiz operasyonlardan bir tanesi zaten. Eğitim videolarını çekmiştik daha önce. İşlenecek yüzeylerimiz bunlar. Paralel eğrimiz ise buradaki eğri. Buna paralel bir işlemi yapmak istedik ama biz takımın daha dışarıdan girip biraz daha ileriye doğru çıkmasını istiyoruz aynı doğrultuda. Bunu iki yöntemle yapabiliriz basit olarak aslında. Bu tarz doğrusal yüzeylerdeki en basit kullanacağımız operasyon burada finish parametrelerindeki yaz düzelt bölümü. Buraya geldiğinizde bakın bu kısımda uzat budayı göreceksiniz. Dilerseniz uzat budayı aktif hale getirip takım çapının yüzdelik değer cinsinden veya sizin gireceğiniz direkt bir milimetre cinsinden değer olarak uzatabilirsiniz. Örneğin beş milimetre bunu ben girişte ve çıkışta uzatmak istiyorum. Aynı şekilde yukarıya ve aşağı doğru da açabiliriz. Öncesinde bunu bir görelim. Şu şekilde takım yolumuzu uzatmış olduk. Bunun dışında dediğim gibi yukarıya ve aşağı yönlü de açma şansımız var. Bunu da dilerseniz değer cinsinden, dilerseniz takım çapının yüzdelik değeri cinsinden de girebilirsiniz. Örneğin takım çapının yüzde ellisi kadar aşağıya ve yukarıya doğru açmasını istiyorum takım yolunu. Buradan gelip hesapla dediğimde bakın bu şekilde yukarıya ve aşağı doğru açacaktır. Tabii takım çapımıza oranla açtığı için biraz büyük oldu. Problem değil, bunu ayarlayabilirsiniz. E ben bunu kapatıyorum. Diğer yönteme bakalım isterseniz. Hesapladığımız zaman eski halimize geleceğiz. E biliyorsunuz şu kısımlar H S S'de geçişler olarak adlandırılıyor. Bir takım yolundan diğer takım yoluna geçtiğimiz kısımlar. Şuradaki mavi çizgileri görüyorsunuz. Bağlantılar kısmından bunu da yönetebiliriz istersek. Şimdi bu kısım ikiye bölünmüş durumda. Alttaki kısımda takım yolu bağlantısını yönetiyoruz. Yani geçişler arası bağlantı bölümü. Üstteki kısımda ise boşlukları yönetiyoruz. Yani bu parça üzerinde, yüzey üzerinde bir deliğimiz olsaydı orada ne yapacağına bu üst kısımda karar verecektik. Şu an biz pasolarla ilgili bölüme buradaki bölümde karar veriyoruz. Şimdi burada takımın, e, vermiş olduğumuz aşağı adımını, yani sıfır nokta beş milimetreyi yüzde yüz ona kadar geçerse güvenli alana kalksın ama geçmiyorsa bu takım yollarını direkt bağlasın olarak burada seçmişiz. E, bu değeri düşürürseniz şunu göreceksiniz. Örneğin yüzde ellisi yapalım. Yani sıfır nokta beşin. Bakın her bir pasoda yukarıya kalktığını göreceksiniz takımın. yüzde yüz on bunun standart değeri. E, parçanıza göre arttırabilirsiniz daha sonra. Şimdi bizim yapmak istediğimiz şey şu. Direkt bağlantılar kısmında bir makro kullanmak istiyoruz. Hem giriş hem de çıkışta. Bu şekilde seçiyorum. Hemen yan taraftaki üç noktaya dokunuyorum. Hangi makroyu istediğimi buradan seçeceğim. Şimdi T T I dersek bakalım ne yapacak.
Bakın bu şekilde yay olarak girecek ve çıkacak. Ama bizim istediğimiz şey takım yoluyla aynı doğrultuda bunu yapması. Dolayısıyla buradan gelip ben tanjant yay değil de teğet yay olarak bunu değiştirebilirim veya tanjant doğru olarak değiştirebilirim şu şekilde. Ne kadar dışarıya çıkmasını istiyorum? Ee, örneğin yine beş milimetre. Burada e, bu giriş kısmında dilerseniz ilerlemenin yüzde yarısı, ellisini kullan, yarısını kullan e, ya da yüzde yüz ellisini kullan deme şansınız da var. E, ya da bir yükseklik verme şansınız da var. Ben şu an vermiyorum aynı doğrultuyu koruması için. Bakın aynı şekilde buradan da bu işlemi yürütebiliyorsunuz. Her ikisi de işinizi çözecektir ama bu tarz parçalar için bence en kolayı e, finish parametreleri bölümünde uzat ve buda opsiyonunu kullanmak olacaktır. Hem boyuna hem de takım yolunun enine çoğaltmak için.